Yapay zeka, yapay zeka ve yapay zeka. Şu an tüm dünyada bir yapay zeka fırtınası esiyor. Başta ChatGPT olmak üzere generatif AI denen, yani yazıya bakarak müzik üreten, bir haberden yola çıkarak videosunu yapan yapay zeka yaklaşımı hepimizi. Yani tüm insanlığı etkileyecek, hatta değiştirecek. Öyle ki kimisine göre internetten, kimisine göre de elektrikten daha büyük bir buluş bu. İşte tüm bunların olmasını sağlayan çok önemli bir teknoloji var. Nvidia'nın geliştirmiş olduğu grafik çipleri. Özellikle H100 adı verilen yani Hopper grafik mimarisine sahip olan GPU tüm dünyada çılgın talep görüyor. Üretim talebi yetişemiyor dolayısıyla kara borsada astronomik rakamlarla satılıyor. O kadar güçlü bir grafik çipi ki bu Amerika yakın zamanda Çin'e satılmasını yasakladı. Satmak istiyorsanız yavaşlatarak satın dedi Nvidia'ya. Durun gerçekten ama gerçekten stratejik önemini gösteren belki de en önemli detay burasıydı. Hem çok güçlü hem de çok verimli. Dolayısıyla büyük yapay zeka modellerinin öğretilmesi için devletler, şirketler, üniversiteler yani aklınıza gelen herkes her kurum Heyus çipini almak kullanmak istiyor. İşte tüm bu talebin etkisiyle Nvidia'nın piyasa değeri neredeyse 1 trilyon dolara ulaştı. Bakın söylemesi çok kolay. 1 trilyon dolar. Ama şöyle bakıldığı zaman durum daha net ortaya çıkıyor. 1 trilyon dolar demek AMD ve Intel'in piyasa değerinin toplam piyasa değerinin neredeyse 4 katı demek. Muazzam bir büyüklük bu. Ama sürprize sayılmaz. Çünkü kesin olan bir şey varsa o da şu. Yapay zeka çok büyük bir dönüşüm, yıkıcı bir dalga ve uyum sağlayamayanlar kaybeden taraf olacaklar. Kazanan mı? Belli değil mi? Nvidia. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. İşte tüm bunlar olurken kendi imkanlarımla geldiğim Tayvan'da Nvidia'nın sunumuna katıldım. Çünkü yapay zeka tarafında bir sonraki adımın ne olacağını herkes gibi ben de çok merak ediyordum. Nvidia şaşırtmadı ve şirket CEO'su Jensen Huang fantastik bir duyuru yaptı. Grace Hopper adını verdiği süper çip platformunun seri üretime girdiğini duyurdu. Bakın bu çok önemli. Çünkü Nvidia yapay zeka hızlandırımı yapacak sistemler için sadece GPU tarafında değil artık. AMD ve Intel yollarını ayırarak kendi tasarladığı ARM tabanlı yüksek başarımlı yeni nesil işlemciyi de kullanmaya başlıyor. Şu an elimde tuttuğum Grace Hopper süper çip aslında bir süper bilgisayar. Hatta Nvidia'nın ifadesiyle bir yapay zeka fabrikası. Evet sıradan bir anakart gibi göründüğünü farkındayım ama görünüşe aldanmayın. Bakın bu kart üzerinde iki tane muhteşem çip bulunuyor ve benzersiz bir bellek kapa kapasitesiyle geliyor. Büyük olan çip ARM V9 komu seti mimarisi üzerinde Neoverse tasarımını baz alan Nvidia'nın geliştirmiş olduğu Grace işlemcisi. Low power DDR5X bellekler ve genişletilmiş bellek kontrolcüsü ile 1TB seviyesine devasa bellek bank genişliğine sahip olan işlemci aynı kart üzerinde ikinci bir işlemci ya da Hopper GPU'su ile beraber kullanılabiliyor. Nvidia'nın iddiası büyük. Grace işlemcisinin AMD tarafında, Epic Intel tarafında ise Xeon, yani sunucu tabanlı işlemcilerden geride kalmadığının, çok daha yüksek başarım sunabildiğini ve bunu daha iyi bir verimlilikle paketlediğini söylüyor. Çok ilginç detayları var. Örneğin akıllı telefon ve bazı laptoplarda olduğu gibi low power DDR5X bellek tercih edilmiş bu işlemci için. Çünkü bu sınıf bellekler standart DDR5 belleklerle kıyaslandığı zaman %50'nin üzerine daha yüksek bank genişliği sunuyor. Üstelik bunu yaparken her bir GB için standart DDR5'e göre 8'de 1'i kadar güç kullanıyor. Yani yüksek bank genişliği getiriyor bunu çok daha düşük enerji tüketimiyle sağlıyor. Sağ taraftaki ikinci çip ise Hopper grafik mimarisine sahip olan GPU yani grafik işlem birimi. Bu kart üzerinde toplamda 576 GB GPU grafik belleği var. Bugün en yüksek performanslı ekran kartlarına bakıldığı zaman 24 GB grafik belleğinin olduğunu görmekteyiz. Ama buradan sadece Hopper GPU'su için 576 GB'lık GPU grafik belleği bulunuyor. Ama sadece bu da değil. Aynı zamanda 96 GB HBM3 bellek ve 512 GB'ta low power DDR5 sistem belleği bulunuyor bu kart üzerinde. Bu kadar çok belleğin tek bir kartta buluştuğu başka bir sistem en azından şimdi hatırlamıyorum. Sebebi ise belli. Devasa yapay zeka modelleri için GPU'nun maksimum miktarda bank genişliğine ulaşması gerekiyor. İşte Nvidia bunun olabilmesi için mümkün olan tüm kapasiteyi tek bir karta sığdırmış gibi görünüyor. Zaten tüm bunların etkisiyle kartın üzerinde toplamda 200 milyar transistör bulunuyor. Tek başına çılgın bir süper bilgisayar. Az önce de ifade ettiğim üzere Nvidia bu karta evet Grace Hopper süper çıkıyor ama diğer taraftan süper bilgisayar bir başka taraftan ise yapay zeka fabrikası olarak yorumluyor. Yalnız Söz konusu süper bilgisayarlar olduğu zaman Nvidia'nın herhangi bir sınırı bulunmuyor. Bakın ne yapmış biliyor musunuz? Az önce gösterdim o karttan yani Grace Hopper süper çipinin 144 tanesini bir araya getirerek bambaşka süper bilgisayarın da süperi bir sistem ortaya çıkarmış. Google, Facebook, Microsoft ve ChatGPT'nin geliştiricisi OpenAI gibi isimlerin kullanması beklenen bu süper bilgisayar ki 240 km uzunluğunda kablolama içeriyor. 2100 tane fanla çalışıyor ve şimdi sıkı durun tam 144 TB. Bakın tam 144 TB paylaşımı bellekle geliyor bu süper bilgisayar. Ve Hopper GPU tamamını tek bir GPU gibi kullandırabiliyor. Bunun olabilmesi için de kendi geliştirdiği NVLink anahtarlama yöntemini ve iç bağlantı teknolojisini kullanıyor. Bakın bir süper bilgisayar yapıyor NVIDIA kart boyutunda ve bunların 144 tanesi de süper bilgisayarın süper bir sistem ortaya çıkartıyor. Ya yani devasa bir sistem sadece kablolaması içerisindeki kablolama 240 kilometre. İşte yapay zeka tarafı, chat GP'di 5, 6, 7, generative AI dediğimiz yepyeni yaklaşımların gerçekleşebilmesi, hayata dönebilmesi ve tüm dünyada gerçek zamanlı kullanılabilmesi için böylesi bir muazzam işlem gücüne ihtiyaç var. Zaten bundan dolayı Nvidia CEO'su Jensen Huang diyor ki artık IBM'in öncüsü oldu CPU yani işlemci merkezi alan geleneksel compute ya da bilgisayar tanımı değişmek zorunda. Hızlandırılmış compute platformların, işlem platformlarının, işlem platformlarına ihtiyacımız var ve yapay zeka buradaki talebi arttıracak. İşte bu yüzden GPU'nun ön plana çıktığı yeni nesil yaklaşımlarla oluşan yepyeni sistemler ortaya çıkacak. Diyor ki zaten kendi yaptığı Grace Hopper süper çip ve onun 144 tanesinin kullanıldığı bu muazzam fantastik süper bilgisayarda bu yeni yaklaşımın ilk örneklerinden biri olarak değerlendirilebilir sanki. Görünen o ki Nvidia yapay zeka çalışmalarının donanım tarafındaki baskın ismi olmaya devam edecek. Çünkü sadece Grace Hopper süper çip platformu ve onu kullanan süper bilgisayarlar değil. Onun ötesinde çok farklı ürün ve çözümlerle yapay zekanın her alanından çözümler sunan modüler bir stratejiye sahip oluyor. Olacak. Düşünsenize daha iyi bir entegrasyon için Nvidia yüksek başarımlı kendi işlemci CPU tasarımına da sahip artık. Amaç rakiplerine muhtaç olmadan, Intel ve AMD'nin eline bakmadan tepeden aşağı tüm kritik parçaları kendisi geliştirmek. Dolayısıyla dikey entegrasyonu da gerçekleştirmiş olmak. Sevgili arkadaşlar, Nvidia tarafı gerçekten heyecan verici. Grace Hopper Super Chip ve onun kullanıldığı süper bilgisayar 144 tanesine sahip yapay zekanın geleceğini şekillendirecek gibi görünüyor. Ama diğer taraftan videomuzun sonuna gereken şunları söylemem gerekiyor. Bu kanalın bir misyonu var. Yeni nesil teknolojileri mümkün olduğu kadar dünya ve aynı anda mümkün olduğu kadar olay yerinden ekranlarınıza taşımak. Bunun için çabalıyor, sahip olduğum tüm imkanları da bunun için kullanıyorum. Buraya kendi imkanlarımla yani herhangi bir firmanın daveti olmadan gelmek açıkçası hiç de kolay olmadı. Dolayısıyla desteğiniz gerçekten çok kıymetli. Video hoşunuza gittiyse beğenebilir, beğenerek destek olabilir. Eğer abone değilseniz kanalıma abone olarak bu serüvende ekibe katılabilir, takımın bir parçası olabilir. Diğer taraftan imkanınız varsa tabii ki süper teşekkür özelliğini kullanarak kanalın ihtiyaçlarına destek sağlayabilirsiniz. Sevgili dostlar vaktinize sağlık diyorum. Computex 2023 başlamak üzere. Için... Ben de sizler gibi parçası olduğum bu kanalı için Tayvan'da. Alanda online'ım. Yeni videoları kaçırmamak için takipte kalın lütfen. Bu arada bazı gelişmeleri, anlık önemli güncellemeleri sosyal medya tarafında paylaşıyorum. Dolayısıyla Twitter, Instagram ve TikTok'ta Erdoğuzay ile FX7 yazarak bana ulaşabilir. Yine arzu ederseniz takip alabilirsiniz. Tayvan'dayım. Teknoloji dünyasından, donanım dünyasından yeni videoları, detaylı videoları kaçırmamak için takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. <laughs>